Yıllık geçmişiyle dans, insanların sevinçlerini, üzüntülerini ve hikayelerini ifade etmenin bir yoludur. Dans, tarih boyunca birçok kültürde gelişmiştir. İlk insanlar topluluklarını bir arada tutmak ve ritüellerini kutlamak için dans etmişlerdir. Dans, geçmiş zamanlarda Tanrı'ya olan bağlılığı ifade etmek ve dini ritüelleri yapmak için önemli bir rol oynamıştır. Nasıl dans ederiz? Dans etmek, duygularımızı ifade etmenin, coşkularımızı paylaşmanın ve enerjimizi artırmanın harika bir yoludur. Ayrıca topluluklar arasındaki bağları güçlendirir. İnsanları bir araya getirir ve yaşamı daha anlamlı kılar. Türkiye'de dansın gelişimi. Türkiye, zengin kültürüyle birçok farklı dans türüne ev sahipliği yapmaktadır. Zeybek, halay, horon gibi geleneksel halk dansları her bölgenin kendine özgü ritmi ve figürleriyle büyüleyici bir çeşitlilik sunar. Ayrıca modern dans türleri de Türkiye'de hızlıca gelişmekte ve gençler arasında ilgi görmektedir. Modern dansların dünyası. Modern danslar geleneksel kurallara bağlı olmayan, özgürce ifade edilen hareketlerdir. Hip hop, caz, tango gibi modern dans türleri gençlerin ve profesyonel dansçıların yarattıkları, sergilediği sahneleri aydınlatır.